Herkese merhabalar. Ben Mustafa Şahinkaya. Bu videomuzda girilen bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan kodu yazacağız ve çalıştıracağız. Dilerseniz başlayalım. İlk önce integer tipinde bir sayı tanımlıyorum. Daha sonra console writeLine diyorum. Ve ya da console write da diyebiliriz. Satır atlatmaya gerek yok. Sayıyı giriniz diyorum. Tırnakla kapatıyorum. Daha sonra sayıyı integer olarak tanımlamam gerekiyor. Bunun için iki yöntem var. Birinci yöntem int nokta parse console readline deyip parantezleri koyup kapatabilirim. Veya bir yöntem daha var. Öyle de yapılabilir. Sayı ilk önce yukarıdakini yorum olarak yapayım. İkinci yöntemi de yapayım. Sayı eşittir convert to int 32 deyip daha sonra console readline deyip parantezlerimi koyup kapattığım zaman da kodum sorunsuz olarak çalışacaktır. Daha sonra int adet eşittir 0 diyorum. Daha sonra for döngüsüyle int tipinde i eşittir 1 tanımlıyorum. Daha sonra tırnakla kapatıyorum. Daha sonra i küçük eşit sayı dediğim zaman sayı deyip i'nin artmasını sağladım. Daha sonra bir tane tırnak açıyorum ve oraya if yazıyorum. Eğer sayı %1 eşit eşit 0 olursa daha sonra bir tırnak daha açıyorum ve oraya da console write diyorum. Ondan sonra oraya da şöyle 0 yazıyorum. Daha sonra buraya bir boşluk bırakabiliriz. Virgül i diyorum. Şöyle kapatıyorum. Ondan sonra adeti arttırmak istiyorum. Daha sonra burayla da işim bitti. Ondan sonra şuraya geliyorum. Console write line diyorum. Tırnağımı açıyorum tabii ki. <clears throat> Toplam 2 nokta diyelim. 0 <clears throat> diyorum. Buraya da adet dedim. Daha sonra yine console write line diyorum. Ve ona da tırnağımı açıyorum. Pardon, parantezimi açıyorum. Tırnağımı açıyorum. Ona da şöyle diyorum. 0 bölü 1 kalanı 2 dir diyorum. Ve virgül koyuyorum. Sayı diyorum. Yine virgül koyuyorum. Adet diyorum. Virgül koyuyorum. Sayı yüzde daha sonra adet diyorum.
Ve burayı yanlış yazdım. Ve şöyle yüzde adet dedim. Kapattım. Sonra if dedim. Parantez içinde sayı yüzde adet eşit eşit 0 dedim. Sonra console write dedim. Console write dedim. Şöyle dedim. Tau sayısı değildir dedim. Ve tırnağımı koydum. Else diyorum. Hiçbir ihtimal olmazsa. Bir boşluk bıraktım. Console write dedim. Şöyle tırnağımı koyuyorum. Tau sayısı değildir demişim buraya. Buraya tau sayısıdır diyecektim. Buraya tau sayısı değildir diyecektim. Evet. Şimdi doğru oldu. Şimdiki başka bir şey kaldı mı? Tırnak koymayı unutmayalım. Daha sonra console ya da bir boşluk daha bırakabilirim. Console read key deyip okumasını istiyorum. Şimdi kodumuzu çalıştırıyorum. Yanlış kodu çalıştırmışım. Soru 4'ün kodunu çalıştıracaktım. Evet, sayıyı giriniz. Mesela rastgele giriyorum. Evet, şimdiki kodumuzu çalıştıralım. Start diyorum. Rastgele bir sayı yazıyorum. 1565 diyelim ve toplam bu şekilde çıkıyor. Ve tau sayısıdır diye tek tek pozitif tam bölenlerini gösteriyor. Pencere kaydetmeyle yaptığım için gözükmemiş. Bir daha şöyle yapıyorum. Herhangi bir sayı giriyorum.
1564 girdim ve bu şekilde gözükmüş oldu. Şöyle tau sayısıymış 1564. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben Mustafa Şahinkaya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.